Herkese merhaba. Aslında günlük hayatımızda da sıkça kullandığımız matematik nasıl ortaya çıktı? Matematik, eğitim, bilim ve günlük hayatın vazgeçilmezlerinden biridir. Antik dönemde yaşamı düzene sokmak için matematik gerekliydi. Arazi hesaplanması, vergilendirme, elde edilen gelirlerin hesaplanması ya da hayvanların sayılması gerekiyordu. Rakamlar veya semboller kullanmak yoluyla icat edildi. Milattan önce iki bin yıllarından itibaren Mısır ve Mezopotamya'da örneklerine rastlanmıştır. Bilimlerin kraliçesi olarak kabul edilen matematiğin çeşitli tanımları yapılsa da kısaca sayı, nokta, küme gibi soyut varlıkları ve bunların ilişkilerini inceleyen bir bilim dalıdır. Sayı, büyüklük ve biçim kavramlarıyla ilgili düşünce ve kavrayışlar, yani ilk matematiksel düşünce biçimleri insanlığın en eski zamanlarına kadar dayanabilmektedir. Matematiğin tarihi antik dönemlere kadar uzanmaktadır. Günümüze kadar gelen matematik pek çok medeniyet tarafından değişik zamanlarda daha da gelişerek kapsamlı olan bir sisteme dayanmıştır. Artık en zorlu problemler çözülmekte, teknolojik sistemler hazırlanmakta ve uzay çok daha iyi keşfedilmekte. Rakam ve semboller kullanılarak denklemler yapılmış, Faslı bilim insanı Harezmi ile beraber cebir ortaya çıkmıştır. Matematik, bilim ve teknolojinin temel taşıdır. Matematiğin keşfi ya da kim buldu durumunu tam olarak anlamak mümkün değildir. Matematik, rakamlar ya da belli bir teknik kullanılmak suretiyle icat edildi ve her medeniyet kendi zamanı içinde kendi hayat tarzlarına uygun bir şekilde kullandı. Mayalar, Hintliler, Yunanlılar, Çinliler ve İslam medeniyetlerinden bahsedilebilir ve bu medeniyetlerin birbirinden öğrenmesiyle beraber somut bir noktaya ulaşılmıştır. Matematiğin tarihçesi milattan önce iki binli yıllara kadar uzanmaktadır. Bu dönemde Babiller ekonomik ve sosyal olarak ihtiyaçlarını giderebilmek için matematiği kullanmıştır. Aynı zamanda astronomiye düşkün olan Babiller trigonometriyi keşfettiler ve altmışlık sistem ile sıfırda katıldı ve günümüzün onluk sisteminin oluşmasına olanak tanıdı. İnsanı hayvandan ayıran en önemli özelliği dilidir. Dilin gelişmesi soyut matematiksel düşüncenin doğmasında çok etkili olmuş. Her dilde ve yazı sisteminde sayı ifade eden kelimeler yavaş yavaş yer almaya başlamıştır. Soyut kavramları somut durumlardan ayırt etmek için binlerce yıl gerekmiştir.
Tam sayı kavramı en eski matematik kavramlarından birisidir ve kökeni tarih öncesi çağlara kadar uzanmaktadır. Herodot geometrinin Mısır'da doğduğuna inanıyordu. Çünkü Nil Nehri'nin yıllık taşmalarından sonra tarlaların yeniden belirlenmesi ihtiyacının geometriyi doğurduğunu düşünüyordu. Taşkınlar sonrasında toprak sınır ve miktarları yeniden hesaplanıyordu. Aristo'ya göre ise Mısır'da boş zamanı olan bir rahip sınıfı vardı ve geometriyle meşgul oluyorlardı. Ve böylece matematik icat edildi ve günlük yaşamın bir parçası oldu.